Üç dört gündür suyumuz yok vallahi.
Hepimiz mağduruz bu, bu çocuklar. Geri gelin bu çocuklar aç da yattılar, bize harçlık bile veremiyorlardı. Abi hemen hemen e, zaten portakal biteli yirmi gün biz burada rahat mağdur, mağduruz yani. Ben onlarda sadece bizim burada şu an yol paramız yok. E, bize yardımcı olsunlar, bizi hemen burada kurtul kurtulsunlar. Başka bir şey, hiçbir şey istemiyoruz yani.
Beş aydır buradayız. Bizi çalışmadılar. İki ay tek çalıştık. Sonra hiçbir şey yoktu. Çalışıyoruz. Paramız da yok. Gidelim yol parası da yok. Bize para da vermediler.
Vermiyorlar.
Vallahi dedi villaya gidiyoruz. <laughs> Dedi işte iş yeriniz güzel, evler güzel. Dedi sıcak su, soğuk su var, banyo işte falan filan dediler ama geldik işte böyle.
Biz bu nüfusta sekiz kişi kalıyoruz. sekiz kişi soframız, öğlen soframız budur. Sayın yetkiler, lütfen yardımcı olun.
Banyo, biz banyo yaparken milleti dışarı çıkartıyor, öyle banyo yapıyor.
Tek bir yerden banyo yapıyorsunuz.
Aynen.
Sadece burası.
Gidemeyiz ki, para yok ki gidelim. Yani burada şu anda on ayın cebinde vallahi belki çay parası da yok. Yani bu kadar milleti beş ay olarak biz çalışmaya getirdi. Ondan sonra biz burada iki ay çalıştık. Bizim suyumuz bitiyor. Biz arıyoruz, telefonu kaldırmıyor. Telefonu kaldırmıyor. Bir haftadan beri biz susuzuz. Ev sahibi de burada. Kendi de kendi aynı memleketidir. Diyor yok, öyle bir şey yok.
Vallahi bana ev yaptık dedi, aha bir tanesi. Hakan var, Hakan. Ha ev yaptık dedi, güzel dedi. O geldik, ne banyo var, ne ev var, ne su var. yirmi kağıtlık su yatıyorlar, iki yüz kağıtlık su yattık diyor. İki, yirmi ton su biter mi bir günde? Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz burada esir kaldık. Bize bakmadılar, bizi çalışmaya getirdiler. Gidemiyor. Ha işleri bitireli on on beş gün oldu, yatıyor.
Hakkımızı vermedi.
Hakkımızı da doğru dürüst vermediler. Getirip götürmek kendileri aitti. Onu da vermiyor.
Bu, bu suyu içiyoruz. Bu suyu camide getiriyoruz.
Ha, Camiden getiriyor bunu işte.
Camide getiriyoruz, bu suyu içiyoruz.
Çeşme yok.
Şöyle diyorum, hani bu kadar milleti buraya getirdi, yüz kişi getirdi. Daha önce gidenler oldu dört ev. Sonuçta buraya getirdi. Çoluk çocuk perişan oldu. Böceği var, her şekilde yaratığı var. Millet hasta oluyor, hastaneye götürmüyorlar. E bu da dört beş günde millet perişan olmuş. Yani ne istesem var burada. Biz sadece memleketimize gitmek istiyoruz. Gemi parası vermiyorlar. Yani getirdiği gibi insanları çok mağdur ettiler.
Ee, yani yazık yani biz bunu istiyoruz. Bizi sadece buraya nasıl getirdiyse milletin hakkını da versin. Yol hakkı neyse onu da versin. Geri göndersin.